Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu çirkin olmak. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dış görünüş o kadar da göreceli değil ki birçok insan öyle olduğunu falan söylüyor. Ya bir adam gördük aşırı yakışıklıydı. Evet, gördüğünüz gibi bu lafı söyleyebilirsiniz çünkü adam hakikaten yakışıklı. Kıvanç Tatlıtuğ'a baktığım zaman ben de kendimle ilgili bazı şeyleri sorguluyorum. Çünkü dışarıdan bakıldığında birçok insan size iltifat ediyorsa İlla ki yakışıklısınızdır. Ama çirkin insanlara gidip de kimse çirkinsin demez değil mi? Şöyle bir durum var bir de. Sen iki kız gör veya iki kız arkadaşın olsun, ikisine baktığında bile bir değerlendirme yaparsın. Ulan Cansu'nun dudakları, burnu ne güzel be. Bir de yanındakine bakıyorsun, kimse onunla ilgilenmiyor. Zaten bir ortamda bir kızla ilgilenmediğin zaman kendini çirkin hisseder otomatikman. Veya ondan daha güzel biri olduğunu sezdiği an oradan kalkıp gitmek ister. Şimdi çirkinlik hakikaten insanın hayat standartını da düşürüyor. Şey muhabbeti değil, Allah çirkin şansı versin. Böyle çok saçma bir bakış açısı bu. Şanslı olanlar var, evet. Hakikaten benim de gördüğüm lan bu ne arkadaş ya. Kız aşırı çirkin, yanında yakışıklı bir oğlan var. Bir de öyle bir durumun içine sokuyorlar insanları değil mi? Ya o kadar çirkin kız görüyoruz, yanlarında yakışıklı oğlan var. Çok güzel kadınlar görüyoruz, yanlarında çirkin erkekler var. O çirkin erkeğin parası vardır muhabbeti de oluyor ya sonradan. O kadar da göreceli bir şey değil. Brad Pitt'i ve beni yan yana koyduğunuzda hangisi daha cazip gelebilir? İnsan en azından yerini bilsin değil mi? Hani o ortalamanın üzerinde bir dış görünüşünüz var ise bunu biliyorsunuzdur. Şimdi yaşadığımız topluma biraz bakalım. Çirkin olmak ne demek? Şimdi iç güzellik muhabbeti oluyor birçoğu insanda biliyorum. Onlar da aslında kendini aldatmayı seviyor. Ya senin hani içinin güzelliği dışına vurmuş. Güzel bir kadına öyle denir. Ama çirkin bir kadına bunu demezsin veya erkeğe. Ya senin içinin rezilliği yüzüne vurmuş. Belki gerçekten iyi bir insandır ama çirkindir. Yapacak bir şey yok. Ve bir insan çirkin olduğunda, özellikle kadın ise erkeği cezbetmiyor. Erkek illa güzele bakar. Salak bile olsa güzeli tercih eder. Diğer çirkin kız akıllı olsun, gerçekten sivri bir zekası olsun, dış görünüşü iyi değil diye erkek onu arzulamıyor işte. Çirkin olmanın dezavantajları özellikle Türkiye'de saymakla bitmez. Benim hayatımda da öyle şeyler oluyordu. Üç arkadaş olsun mesela, en güzeli hangisi ise onunla konuşmak istiyorsun. Okul hayatım böyleydi, iş hayatımda da böyleydi. Bir kız var, herkes onunla ilgileniyor falan. Herkes ona bir şekilde yazıyor ya da ne bileyim dışarı davet ediyor, gel bir kahve içelim diye. Diğer kızlara kimse bir şey demiyor. Şöyle bir durum vardı iş yerinde, bir kere şunu net hatırlıyorum. Kızın biri gerçekten melek gibi, yani insani olarak baktığın zaman çok iyi bir kız. İş yerindeki herkese iyi davranıyor, birçok işi kendi yapmaya çalışıyor. Ama dış görünüş olarak o kadar da kimseyi cezbetmiyor. Hani kimse onunla bir iş bile getirdiğinde doğru düzgün yüzüne bile bakmıyorlardı. Ben ara sıra hatırını soruyordum. Ya diyordum hani nasılsın, hayat nasıl gidiyor falan. Bunu söylediğim, söylediğim zaman tepkisi hep şey olurdu. İyi geliyor falan hani senin böyle bu soruyu sorman. Çünkü dedi burada hani kimse öyle çok Ben benimle ilgili konuşmuyor, hiçbir şey sormuyorlar. Ben de kırmamak manasında ya dedim illaki soranlar oluyordur da senin yüzüne gelip söylemiyorlar. Halbuki kızın dış görünüşü yüzünden ki aklı başında iyi bir insan olmasına rağmen kötü göründüğü için, yani çirkin olduğu için kendini o duruma sokmuş. Ben de o an o öyle düşündüm açıkçası. Ben de çok farklı düşünmedim oradaki insanlara nazaran. Yani ben de öyle yaklaşıyordum zaten. Bir iki defa hatır soruyorsam bu da hani iş getiriyor diye. Biri sana iş getirdiği zaman ona bir şekilde iyi davranman lazım. Karşılıklı bir işiniz var çünkü. Şöyle de bir durum var ama. İş yerinde çok böyle durumlar yaşanıyordu. Birileri mesela bir ilişki içine giriyor, yani kadın erkek bir yerde hafta sonu buluşuyorlar. İş yerine geliyorlar. Birçok güzel kızı kapan biri oluyor. Aralarında yine o çirkin kız kalıyor. Hani bir şekilde onun alıcısı olmadığı için artık rahat davranmaya başlıyor. Ya diyor bana ne kardeşim, insanlara da kötü davranıyorum. Nasıl olsa gelip de bana çıkma teklifi etmeyecekler kafasına giriyorlar. Yani bunu birebir yaşadım. Gerçekten iyi niyetli insanlar bile umursamaz birine dönüşebiliyor. Çirkinlik yüzünden. Dış görünüş önemli kardeşim. Kim gelip de bana ya dış görünüş o kadar da önemli değil diyorsa yalan söylüyordur. Özellikle erkek kısmı. Erkek dış görünüş için her şeyi yapar. Erkeğin tek elde etmek istediği şey dış görünüş. O kadının durumu öyle çok da umrunda değil. Hani zengin oğlan fakir kız muhabbeti var ya, Rosalinda dizisi değil lan gerçek hayat. Ama gerçek hayatta bunun yansımasını bir nevi görüyoruz. Hepimiz öyle bir kadın istiyoruz hayatımızda. Kadınlar da belki tabii ki iyi görünüşü olan Brad Pitt'tir, DiCaprio'dur, Kıvanç Tatlıtuğ'dur. Kıvanç'tan bir örnek verelim mesela. Ona bir mikrofon uzatıldı ve şöyle bir soru soruldu. Ya dedi hani yakışıklılığın ekstra bir faydasını gördünüz mü? Adam direkt yok dedi. Yani öyle yakışıklılığın ekstra bir faydasını görmedim dedi ya. Hani eyvallah diyor, yakışıklı diyorlar benimle ilgili ama öyle artısını falan görmedim. Kardeşim senin o noktaya gelmenin en büyük sebebi çok yakışıklı bir adam olman. Dış görünüş nasıl önemli değil? Sen çirkin bir adam olsaydın veya benim gibi ortalama bir insan olsaydın dış görünüşünle ilgili, sen o noktaya belki gelemeyecektin. Yüksek ihtimal gelemeyecektin. Dış görünüş, özellikle Türk dizi sektörüne bakın. İki tane jön buluyorlar televizyonda. Onlar eskiyor. Yeni jönler çıkarıyorlar. İlla güzel ve yakışıklı olanlar televizyonda o onu aldatıyor, o onu öpüyor, o onun yengesiyle yatıyor bilmem ne. Biliyorsunuz zaten muhabbeti. Hani güzel insanlar iş yapıyor arkadaşlar. Vasfı olmasa bile iş yapıyorlar. Peki ya çirkin? Çirkin olur belki, ne bileyim bir film çekersiniz. Filmin adı Canavarlar. Yani çirkin erkeklerden oluşan bir grup insanı getireceksin, çekeceksin. Kimin ilgisini çekecek? Kim izleyecek onu? Televizyonda bile mesela jön, atıyorum yakışıklı olmayan bir oğlan koyun diziye. Senaryo ne olursa olsun insanlar onu izlemek istemez o kadar da. Ama sen yakışıklı iki tane insanı koy, bok gibi senaryosu olsun, insanlar sadece o suratları görmek için bile o diziyi izlerler. Aa şu oğlan mı orada oynuyor? Ya konusunu çok beğenmedim ama sırf o oğlan için izleyeceğim. Niye? Çünkü beğeniyor. Çirkin bir kadını veya adamı koy, kimsenin umrunda değil.
Dışarıda gördüğünüz insanlara karşı bile bu kadar ön yargılı yaklaşıyoruz. Televizyonda mı izleyeceğiz bir de? Çirkinmiş. Lan çirkini kim ne yapsın muhabbeti oluyor. Kusura bakmasınlar arkadaşlar bu videoda. Hani kendini çirkin olarak gören insanlara karşı bir şeyim yok benim. Sadece insanların nasıl baktığından bahsediyorum. Bu benim de başıma gelir mesela. Ne bileyim, bir kızla arkadaşlık etmek istersin. Kalkıp şey diyebilir. Orhan, ben seni insan olarak severim. Biraz daha akıllısın ama şöyle bir şey var. Senin tipini beğenmedim. Dış görünüşüne doğru düzgün bakmıyorsun, kendinle ilgilenmiyorsun. Belki ilgilensen biraz adama benzersin dese, İnanın o kadar da zoruma gitmez. Ha bir taraftan doğru derim. Hakikaten söyledikleri doğru. Depresyonda olduğum için kendime bakamıyorum. Bahanem var en azından. Eyvallah. Sen de gidip başkasıyla arkadaşlık edebilirsin. Hani bu şekilde yaklaşan insana bile bir şey diyemem. Ama genetik olarak dış görünüşü kötü bir sürü insan var hakikaten. Ve kendilerinin suçu değil. Birçok kadın kız bile mesela hani biraz dekolte giyiniyor veya ne bileyim çok fazla makyaj yapıyorlar. Bir şey gibi görünmek istiyorlar ki karşı taraf onları da cezbetsin bir şekilde, karşı taraftan da bir puan toplayabilsinler. Bu insanın tamamıyla genetiğine kalmış arkadaşlar. Grace Kelly var mesela. Grace Kelly yani benim gördüğüm en güzel kadınlardan biri. Monica Bellucci mesela. Öyle bir kadın yani herkes onun gibi olmak ister tabii. Bunun meyvesini topluyorlar mı? Topluyorlar. Dua Lipa var mesela. Sesi güzel kızın ama görsel malzemeyle birleştiriyor onu ve dünya çapında dünya kadar para kazanıyor. Dünya çapında insanlar onları seviyor, müziklerini seviyor. Bir de dış görünüşünü seviyorlar zaten. Birçok insan konsere gittiği zaman sadece şarkıları mı dinleye, dinlemeye gidiyor? Hayır. O insanı canlı görmek istiyorlar. Niye? Onları arzuluyorlar çünkü. Çok güzel bir kız diyorsun, gidip onu görmek istiyorsunuz. Birazcık çirkin olsa mesela Dua Lipa mı geliyor? Cık, aman boş ver ya, ben evde zaten dinliyorum, gidip onun tipini mi göreceğim? Çirkin bir insan olsa bu cümleyi kurar insan. Bu cümleyi kurar ve gitmez. Maalesef bu durum beyaz ve siyah kadar ortada arkadaşlar. Şey muhabbeti var ya, yalancı filmi vardı Jim Carrey'nin, orada çocuğu Jim Carrey'e şey diyordu. Öğretmenimiz önemli olan iç güzelliktir dedi. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Jim Carrey de diyor ki onu sadece çirkin insanlar söyler. Bir taraftan öyle, evet. Ya senin için güzel be. Benim annem de bazen birilerine diyordu hani içi güzel de dış görünüşü de keşke içi gibi güzel olsa. Bak o bile mesela hani ona benzer insanlar da gördüm, bu cümleyi kuruyorlardı. Keşke içinin güzelliği dışına yansıy- yansıyaydı. Olmuyor ama. Ne yapacağız yani? Yaradan'ın takdiri kafasında bakıyor birçok insan. Ama bunu da tabii arkadaşlar, evlendiğiniz eşiniz, atıyorum iki çift hani evlenmişsiniz, sen bir eşin var, kadın veya erkek. Yakışıklıysan ve kadın da güzelse ikinizin çocuğu İyi olacak. Hani ya yakışıklı bir çocuk olur ya da güzel bir kız olur. Belki anne kadar güzel olmaz, belki baba kadar yakışıklı olmaz veya tam tersi onlardan çok daha güzel ve yakışıklı olabilir. Bu genetiği biz kestiremeyiz. Ama şu bir gerçektir ki çirkinler o kadar da iş yapmıyor kardeşim. Çirkinler her zaman geri plana atılıyor. Güzel misin? Güzel bir kadın her yerde iş yapabilir. Bakın oyunculuk bile bilme. Çok güzel misin? Seni televizyonda oynatırlar. Çok güzel bir fiziğin mi var? Mankenlik yapabilirsin. Hani kolay yoldan para kazanmak için genetik şans çok önemli. Videom var zaten onunla ilgili. Genetik şans hayat kurtarır. Erkek de jön diyelim. O da para kazanıyor değil mi? Kıvanç Tatlıtuğ diyelim. Adam bir mavi reklamında oynuyor. Kaç trilyon para alıyor değil mi? Kaç milyon dolar cebine para giriyor. Hatta şöyle bir durum vardı. Hatırlıyorum bunu. Çok gülmüştüm habere. Kıvanç'ın birkaç trilyon parasını mı ne biri çarpmıştı. Biri de yorumlara şey yazmıştı. Kardeşim ne takıyorsun kafaya ya? Alt tarafı birkaç milyon dolar. Sen git bir pantolon reklamında oyna, zaten o kadar para alacaksın. Hani mantıken baktığında adamın zararı hiçbir şey. Bizim gibi bir insan öyle bir şey yaşasa ölürüz. Kaç trilyon paramızı çarpacak ve gidecek. E bu adam görsel malzemesini hala kullanabildiği için o trilyonlar tekrar cebe geliyor. Çirkin bir adam bunu yapamaz mesela. Çirkin adam şu an belki televizyonda o kadar yer edinemez kendine. Her yeri güzeller ve yakışıklı erkekler kapmış. Bazen mesela atıyorum Zeki Demirkubuz, Nuri Bilge Ceylan, bu tür adamlar o şeylere bakmıyor ya. Hani çirkindir, güzeldir, bilmem nedir. İyi oyuncu diye bir şey kalmadı zaten televizyonda, ondan, ondan da bahsediyoruz sürekli. Benim hayatımda bir iki defa böyle durumlar oldu arkadaşlar. İş yerinde mesela biri benimle ilgilendiği zaman tipini beğenmediğim için onlarla arkadaşlık etmek istemediğim durumlar oldu. Sizin de illaki oluyordur. Biri seninle arkadaşlık etmek istiyor, sen onu beğenmediğin için veya onun alıcısı hiç olmadığı için sana geliyor. Öyle bir durum da var. Herkesle arkadaşlık kurmak istiyor, kimse kabul etmiyor. En son sana geliyor, sanki şey gibi. Hani en son sen, sende de bir şansımı deneyeyim. Öyle bir iki defa olay başıma geldi. Hatta biriyle böyle dışarı çıkmıştım, sinemaya falan gitmiştim hatırlıyorum. Sonrasında hiç aramadım etmedim yani. Hiç aramızda muhabbet olmadı. Çünkü istemediğin bir insanla dışarıdasın. Fiziken seni cazip bulmuyorsun kardeşim, olabilir. İnsanız hepimiz. Bunu benim burada net bir şekilde söylemem beni kötü bir insan yapmıyor. Sadece biraz realist yaklaşıyoruz. Kadın güzel olmadı mı en azından benim açımdan o kadar da cezbetmiyor. Dış görünüş benim için çok önemli. Sizin için de önemli. Kadın ol erkek ol fark etmez. Ama erkekler kadınlara nazaran daha çok dikkat ediyor. Şey muhabbeti var ya Türkiye'de. Erkeğin yakışıklısı olmaz kardeşim. Erkek dediğin erkektir. Delikanlı adam aynaya bile bakmaz. O muhabbetler var. Evet. O biraz aslında cahilce bir bakış açısı. Şimdi onu söylüyorsun ya. E Brad Pitt ne o zaman? O triplere giriyor insanlarda, evet. Erkeğin de üstü üstü var kardeşim. Kadınların da var, erkeğin de var.
Ama erkekler tabii ki hayatında iyi görünüşe sahip bir kadını her zaman istiyorlar. Zaten kadınların bu kadar kendine bakmaları da sırf kendi aralarında rekabetten ziyade kendilerini aynada güzel görmek istiyorlar. Bunun yanında karşı cinse karşı bir hani bir albenisi olacak. Anlatabiliyor muyum yani? Biliyorsunuzdur az çok o durumları falan. Çirkin insan maalesef dış görünüşü kötü insan hiçbir şekilde kimseye cazip gelmez. Hiç kimse yanında öyle birini görmek istemez. Şöyle bir durum var. Sen de çok rezil görünüyorsundur. Yani bunu söylemem lazım. Kusura bakmayın rezil falan diyorum da. Çirkin diyelim işte, hani dış görünüşün kötü. Başkasının dış görünüşü kötüyse bir araya gelebilirsiniz. Ve şöyle de bir şey yaşadım ben. Benim bir arkadaş vardı iş yerinde çalışan. Hakikaten çocuk çirkindi yani şimdi hani. Aradan on seneden fazla zaman geçti. Şimdi ne yapıyordur? Evlenmiştir bilmiyorum. Çocuk çirkindi. Başka bir çirkin kız yani yan yana gelseler hani birbirini tamamlayacak bir çift. Kız ama kendi tipine bakmadan oğlanı beğenmediğini söyledi. Hani o kulaktan kulağa geliyor ya dedikodu. Hani arkadaşı beğenmemiş ve onun da kulağına gitmişti. Ya demişti ben de zaten o kızı istemem, nedir o? Bakın çirkin erkek güzel kadın istiyor. Çirkin kız yakışıklı erkek istiyor. Yani onlar bile bakın dış görünüşü kötü olan insanlar bile kendisinden çok büyük, çok yüksekte olan birini istiyor. Dış görünüşü iyi olsun, parası pulu iyi olsun. E tamam da sen bunu istiyorsun da sen nasıl görünüyorsun? Şöyle bir muhabbet var ya, bu red pill, black pill muhabbetine girmeyeceğim de. Hani bir kadının arzulayabileceği bir erkek olacaksan spor yapacaksın, saçlarını jöleleyeceksin, karizmatik görüneceksin, adam gibi para kazanacaksın. Onların arzulayabileceği bir insan olacaksan yakışıklı olmak zorundasın zaten. İnsan belli başlı şeylerle zaten kendini oyalayabilir değil mi? Saçını düzelteceksin, sakalını düzelteceksin. Fitness'a gidip fit bir vücut yaparsan birçok insanın zaten dikkatini çekersin. Birçok kadının, kızın dikkatini çekersin böyle. Evet. Çünkü herkese cazip gelen bir insan modeli var. Brad Pitt niye herkesin ağzında? DiCaprio'dur, Johnny Depp'tir, Tatlıtuğ'dur. Böyle insanlar evet dışarıdan bakıldığında bunlar çok yakışıklı ama. Bir de ün var. Ünün katmış olduğu bir durum da var. Arkadaşlar oraya da değinmek lazım. Çirkin bir adam düşün, ünlü. Ünlü diyelim. Normal sıradan güzel bir kız belki onunla birlikte olmak isteyebilir. Neden? Çünkü o kız da ünlü olmak ister. Ünün öyle bir cazibesi var. Herkes bir şekilde ben de buradayım demek istiyor. Güzel ol, çirkin ol fark etmez. Herkesin öyle bir ün takıntısı var. Ve çirkin olan erkekler ve kadınlar bu ünü öyle kullanabiliyorlar. Hani sıradan bir insanla, güzel bir kadınla zaman geçirebilirler. Evet. Öyle insanlar görmüyor muyuz magazinlerde? Hadi Cem Yılmaz diyelim kardeşim. Hadi Cem Yılmaz komiktir, zengindir. Ama tip yok.
Cansu Dere ile geziyor, Serenay Sarıkaya ile geziyor. Bu nasıl oluyor peki? Abi tamam da onlar da ama ünlü. Bakın ben bir videoda bahsettim zaten. Kadınların büyük çoğunluğu zekaya, bilgiye bakar diye. Onlar zekaya bakıyor ama bakın parası olduğu için ya da ne bileyim çok ünlü komik olduğu için hiç o yönünü görmüyorlar. Adamın tipine rağmen yani birlikte oluyorlar. Öyle bir durum da var işte. Hani en azından bizim gibi erkekler biraz seviyesini yükselttiği zaman kadınlar da belki bir şekilde bizi arzulayabilir. Hep o kafadan bakıyorum ben. YouTube'da bile mesela o yüzden yükselmiyor mu insanlar? Bir iyi bir iş yapmak istiyorlar. Ben elimden geldiği kadar burada yükselmeye çalışıyorum zaten. Birileri tarafından arzulanmak istiyorsanız sürekli uğraşacaksınız. Ben de uğraşıyorum hala. Siz de illaki uğraşıyorsunuzdur, bir şeyler yapıyorsunuzdur. Göz önünde iş yaptığın zaman birçok insan sana ulaşmaya çalışıyor değil mi? Ben bile bazen birilerinin profiline baktığım zaman aa diyorum bu kız ne kadar güzel ya. Şu kız bakayım şu kız da cık, yok ya bu kızla arkadaşlık olmaz. Güzel bir on tane mesaj gelse benim kutucuğuma, on kızdan iki tanesi güzel olsa, sekiz tanesi çirkin ve ortalama olsa o iki güzel kıza belki cevap veririm değil mi? Belki daha önce yapmışımdır da hatırlamıyorum ama yani bu çok bariz bir şekilde doğru. Kızlar da çünkü öyle yapıyor. Güzel bir kız ol Instagram'da, bir sürü erkek yazıyordur. Aralarından yakışıklı olana dönüyor kız. Hani profiline bakıyor böyle fiziği güzel, böyle dilim dilim baklavalı bir vücut mu daha güzel? Yoksa göbeği olup da bıyığı ta aşağı kadar sarkmış kendini selfie ile ve öyle diyen dayı mı daha yakışıklıdır? Hangisi daha cazip gelebilir? Tabii ki karnı baklava olan daha cazip gelecek. Hani bir taraftan nasıl bir insan olduğumuzu bilmiyoruz ya. Ha şöyle bir şey var. O güzel kız yakışıklı olanla dışarı çıkar da iki dakikada belki anlaşamaz. Ya da bir çirkin oğlanla buluşur. Ne bileyim hayatının aşkı olur. Çok iyi bir insandır. Dış görünüşü o kadar güzel değil ama anne öyle bir oğlan buldum. Tamam dış görünüş hani yakışıklı falan değil de seninle tanıştırmak istiyorum. Çok iyi bir insan be. Belki annesi de onu sever. Hani bilemiyoruz bunları. Bu ihtimali kestirebilmek çok zor. Umuyorum ki sizin karşınıza da öyle insanlar çıkar. Hani dış görünüşten ziyade iyi bir insan olmak mı daha önemli? Yoksa vallahi dış görünüş olmazsa ben kimseyle birlikte olmam kafasında mısınız? Ben bunun ortalamasındayım aslında. Ben çok aşırı güzel bir kızdan ziyade birazcık ortalamanın üzerinde hani benim yanımda durduğu zaman en azından birbirimize yakışabileceğimiz birini isterim. Tabii ki öyle birini arzuluyorum zaten. Umuyorum ki ilerleyen zamanlarda hayatımın birçok noktasında bunu görebilirim. Mutlu edebilir beni. Biriyle mutlu mu olmak istiyorsunuz? Size benzeyen, sizin seviyenizde insanlarla tanışın. Zaten ben ne diyordum? İki insan bir araya gelir, ortak noktalarını sizi birleştirir. O ortak noktalar neticesinde bir sevgi doğar. Sevgi, ortak noktalar eşittir mutluluk. İyi bir evlilik olabilir. Hatta ben genelde ne diyorum? İyi bir evlilik yalnızlıktan tabii ki iyidir. İyi anlaşabileceğin bir eş mi, yalnızlık mı? İyi anlaşabileceğin bir eş tabii ki. Çünkü o eş yeri geldiğinde senin yalnızlığını bildiği için seni yalnız bırakabilir. Evet.
Senin mutlu olmanı ister. Ama kardeşim bizim toplumda maalesef herkes güzel kız istiyor, herkes yakışıklı erkek istiyor. Bunun yüzünden insanlar bir araya geldiğinde birbirleriyle kavga ediyorlar. Belki kimse kimsenin tipini beğenmiyordur, hiç bilemem. Herkes belki de televizyondaki jönlere bakıyordur, kızlar şunlar bunlar. Şey muhabbeti var diye eskiden çok paylaşırlardı Facebook'ta. Kızların gördüğü Hakkı Bulut, er, annenin gördüğü Kıvanç Tatlıtuğ. Hani hiçbir anne çocuğunu çirkin görmez ya, çirkin olsa bile. Oğlum sen çok yakışıklısın ya, sen biliyorsun o durumu. Ama onun dışında dışarıdaki kızların hiçbiri o çocukla ilgilenmez. Sebep ne? E çocuk sürekli bunun triplerine giriyor. Ya anne beni dışarıda kimse beğenmiyor. Sen Kıvanç Tatlıtuğ diyorsun da sen annem olduğun için beni bu şekilde görüyorsun. Dışarıdaki hiçbir kadın beni öyle görmüyor. Sen yalan söylüyorsun. Bununla ilgili tartışan bir iki insan vardı lan. Ben hatırlıyorum. Arkadaşlarımdan biri hatta bu yüzden annesiyle kavga etti. Anne bak sen beni seviyorsun. Sen sadece hani oğlun diye. Senin oğlun olmasaydım sen bile beni gördüğünde beğenmeyecektin. Ben hayat boyu yalnız kalacağım. Hiçbir zaman işim olmayacak. İyi bir seviyeye yükselmeyeceğim. Spor da yapmayacağım. Yani ben böyle bu şekilde boş bir hayat yaşayıp gideceğim. Bakın ben bile geçen hafta otuz iki yaşıma girdim değil mi? Uzun zamandır hayatımı öyle kimseye almıyorum. altı yedi defa böyle başkalarıyla görüştüğüm oldu farklı aylarda. Bir arkadaş için, bir ilişki için ama olmadı. Hani bir sıkıntılar oluyor, ortak nokta bulamıyoruz veya o insanla kafalar uyuşmuyor, bir şekilde olmuyor. Ama hala bir beklenti içindeyim. Ama beklentim ortalamanın biraz üzerinde bir güzellik de olmalı. İşte maalesef buna da bakıyorum ben. Biri yazdığı zaman hani bakıyorum hani bu kız nedir ne değildir profiline, fotoğraflarına. Hani bunu siz de yapıyorsunuz, ben de yapıyorum. Bu ayıpsanacak bir şey değil. Ama çirkin olmak maalesef yaşadığımız toplumda, bütün dünyada öyle de yaşadığımız toplumda insanlar tam tersi orantıda birini istiyor. Bu sıkıntı. Ciddi sıkıntı hem de. Elimizden geldiği kadar vallahi arkadaşlar ben hani öyle dış görünüşe çok önem vermeyen bir adam değildim her zaman. Çocukken de öyleydim çünkü. Çocukken bile Jim Carrey'nin Maske filmi vardı. Orada Cameron Diaz'ın oynadığı karakter mesela. Aşırı güzeldi. O televizyona çıktığı zaman ben böyle duruyordum. Hatta bizimkilere diyordum ne kadar güzel bir kadın falan. Onlar da şaşırıyordu oğlum. sekiz yaşında bir çocuk niye kadınları bu kadar güzel buluyor? Çocukluğumuzdan beri çünkü erkeklerin zihninde öyle bir şey yarattılar. Mankenler bile mesela Victoria's Secret mankenleri. Çocukluğumdan beri o modelleri izliyorum ben. Zannettim ki bütün kadınlar öyle veya bütün erkekler zannetti ki <laughs> yani bütün kadınlar Monica Bellucci ya da ne bileyim ona benzer Marilyn Monroe'dur ya da yaşadığımız çağda işte Angelina Jolie'dir, Adriana Lima'dır, bilmem nedir. Zaten standart gittikçe düşüyor değil mi? Bella Hadid'dir, Kendall Jenner'dır. Ama bunları bile insanlar arzulayabilir. Kendall da mesela hani fiziken benim arzuladığım bir kadın olabilir değil mi? Ha o beni arzular mı?
Neden? Çünkü ben ünlü değilim. Benim param yok. Yakışıklılık yok. Hiçbir şey yok. Ortalama bir insanım. Türkiye'de varoşlarda bir evde doğmuşum. O ise benim hayatımın bambaşka bir yerinde doğmuş. İnsanı statü önemli diyoruz ya. Statü zaten anasını satayım. İnsanın seviyesini belirliyor. Senin çıktığın bir basamak var ise o basamaktan sonra o kadar çirkinsin değilsin muhabbeti de olmuyor. Elon Musk mesela yakışıklı adam mı? Yok. Ama dünyanın en zengin adamlarından biri. Şu an gidip kimi yanına almak istese, hangi kadına gitse tamam diyecekler. Dünyanın en zengin adamının kocası olmak, erkek arkadaşı, ne bileyim kız arkadaşı olmak cezbetmez mi? Eder tabii ki ya. Adam tabii ki bunu kullanacak. Onun benzeri Donald, Donald Trump'tır, şudur budur. Yaşlanan insanlar yaşlanana kadar neler yapmışlardır. Tipin o kadar önemli olmadığı nereden belli olur biliyor musunuz? Çok fazla paranız var ise. Bilzerian'a bakın mesela. Adam aşırı çirkin. Dan Bilzerian. Yani böyle bir çirkinlik yok. Adam fakir olsa benden daha rezil görünür. Gerçi yakışıklılık denince ulan ben bile ondan iyiyim be. Ama yanındaki kızları, çıtırları görüyorsunuz. Adam bütün kadınları yan, yani yanında sürekli otuz kırk tane kadınla dolaşıyor. Parayla bunu yapıyor evet ama aşırı çirkin bir adam. Hiçbir kadın onu cazip bulmuyor. Bulamazlar. Çirkin. Dünyanın en zengin adamı bile olsanız yanınıza kadınları alırsınız. Ama sizi cazip bulamazlar. Bunu niye söylüyorum? Fakir olup da çirkin olan insanlar o kadar da triplere girmeyin. Zengin olsanız da zaten cazip görmezler. Sadece para için geliyorlar size. Yani beyaz ve siyah kadar net. Yapacak bir şey yok. Bu videoyu da burada bitireyim arkadaşlar. Söylenecek her şeyi söyledim yani bir iki bir şey daha vardı. Öyle çok uzatmaya gerek yok. Çirkin olmak ciddi bir dezavantajdır ama avantaja nasıl çevirebiliriz? Parayla. Erkekler için önemli. Erkekler için para kazanmak ve birileriyle olmak önemli. Çünkü ortalama bir tipiniz varsa bile Türkiye'deki kadınların, kızların da artık beklentileri çok yüksek benim gördüğüm kadarıyla. Ekonomi gittikçe kötüye gidiyor, insanların beklentileri daha da fazla oluyor. O beklentiyi karşılayabilmek için erkeklerin çok daha fazla çaba sarf etmesi lazım. Kadınlar o konuda erkekler kadar çaba sarf etmiyor. Çünkü genelde alınan taraf onlar olduğu için biz bir erkeğiz, evin direği. Hani o muhabbetle bakıyorlar hala. Hangi kadın olursa olsun, hangi kuşak olursa olsun bizim toplumda böyle. Videonun altına görüşlerinizi yazın. Siz nasıl bir erkeksiniz veya kızsınız veya kadınsınız? Hani kendinizi ortalama mı görüyorsunuz veya çirkin olduğum için hiç kimse benimle ilgilenmiyor mu diyorsunuz? Veya çok yakışıklı ve güzel olduğumuz için bir dakika bile boş kalmıyoruz falan mı diyorsunuz? Bütün yorumlarınızı yazın. Videoyu kesip orada burada paylaşabilirsiniz. Beğenirseniz de bana desteğiniz olur. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.